Türk askerlerinin Somali'de Eş-Şebab terör örgütüne yönelik operasyona katıldığı haberinden sonra Türk F-16 savaş uçaklarının da Somali'de konuşlanarak Eş-Şebab terör örgütüne yönelik hava harekatlarına katılacağı iddia edildi. Afrika ve Orta Doğu araştırmacı analist Raşid Abdi, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait 3 adet F-16 savaş uçaklarının Mogadişu'da konuşlanacağını iddia etti. Abdi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Türkiye'nin Mogadişu'ya 3 adet F-16 savaş uçağı konuşlandırdığını teyit edebilirim. Savaş uçakları şimdilik Mogadişu'daki sivil havalimanından faaliyet gösterecek. Bunun Somaliland'a ve İsrail'e yönelik açık bir mesaj olduğu şüphesiz. Eğer Türkiye, hava unsurlarını Somali'nin Somaliland üzerindeki hava sahası iddialarını fiilen uygulamak, Hargeisa'ya yönelik İsrail veya Birleşik Arap Emirlikleri uçuşlarını engellemek için kullanırsa, bu durum tehlikeli ve benzeri görülmemiş bir tırmanma anlamına gelir ifadelerine yer verdi. Somalili uzmanlar ise 3 adet Türk F-16 savaş uçağının Mogadişu'ya ulaştığını, üst düzey Somali hükümeti karar alıcıları arasındaki kaynakların, F-16'ların yanı sıra iki ilave helikopterin de bu hafta içinde gelmesinin beklendiğini doğruladığını kaydetti. Söz konusu kaynakların, bu hava araçlarının El-Şebab'a karşı yürütülen mevcut operasyonlara entegre edileceğini belirtti. Eski Somali Bakanı Abdurraşid Haşi, Türkiye'nin Somali'deki askeri varlığına ilişkin tartışmalar üzerinden yürütülen söylemlerin, uluslararası hukuku bilinçli şekilde çarpıttığını söyledi. Haşi, bazı analiz ve yorumların konunun özünü gizlediğini belirterek, meselenin Türk savaş uçaklarının Somali'ye konuşlandırılması ya da bunun güvenlik riskleri olmadığını, asıl amacın uluslararası hukuku ters yüz eden yanlış hukuki kabulleri dolaşıma sokmak olduğunu ifade etti. Somali'nin, Somaliland olarak adlandırılan kuzey bölgeler dahil olmak üzere tüm toprakları ve hava sahası üzerinde tam egemenliğe sahip olduğunu vurgulayan Haşi, yabancı devletlerin bu hava sahasında Somali'nin onayı olmadan faaliyet göstermesinin hukuken mümkün olmadığını kaydetti. Haşi açıklamasında, egemen hava sahasının denetlenmesinin bir tırmanma değil, uluslararası alanda tanınmış her devletin temel bir sorumluluğu olduğunun altını çizdi. Tanınmayan yapıların hava sahası üzerinde hak iddia edemeyeceğini belirten Haşi, iç siyasi anlaşmazlıkların da Somali'nin egemenliğini askıya almadığını ifade etti. Türkiye ile Somali arasındaki savunma işbirliğine de değinen Haşi, bu ilişkinin olağan dışı değil, aksine hukuka uygun ve antlaşmalara dayalı meşru bir işbirliği olduğunu vurguladı. Haşi, hiçbir yönlendirme ve anlatı manipülasyonu, hukuki gerçeklerin yerini tutamaz ifadelerini kullandı.
Diğer yandan Somalili uzmanlar, Somali hükümetinin El-Şebab'a karşı mücadelesinde revize edilmiş bir strateji uyguladığını belirtti. Uzmanlar, hükümet, artık operasyonlarını doğrudan örgütün yoğun ormanlık alanlarda bulunan üslerine odaklıyor, bu bölgelerin El-Şebab'ın ana sığınakları olduğu değerlendiriliyor. Daha önce hükümet güçleri genellikle doğrudan kasabalara ilerliyor, burada sınırlı sayıda militanla karşılaşıyor, örgütün büyük bölümü ise çevredeki çalılık ve ormanlık alanlarda gizli kalıyordu. Bu durum, El-Şebab'ın daha sonra birliklere pusu saldırıları düzenlemesine imkan tanıyor ve çeşitli kayıplara yol açıyordu. Ayrıca, ulusal ordunun El-Şebab'ın kapasitesini aşan modern ağır silahlar edindiği anlaşılıyor. Önceki çatışmalarda her iki tarafta AK-47'ler, ağır makineli tüfekler, RPG, PKM ve ZU-23 uçaksavar topları gibi benzer silah sistemlerini kullanıyordu dedi. Öte yandan Suudi Arabistan'ın Türkiye'den hava savunma sistemi alacağı iddia edildi. Suudi medyasına göre, Suudi Arabistan Türk hava savunma sistemlerinin tedarik edilmesi ihtimalini değerlendiriyor. Bu iddia, Suudi Hava Savunma Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Abdullah Al-Faysalı'nın, resmi bir heyet eşliğinde Aselsan'a gerçekleştirdiği ziyaretin ardından gündeme geldi. Ziyaret kapsamında, iki ülke arasında askeri ve teknolojik işbirliği olanaklarının ele alındığı bildirildi. Diğer yandan Otokar, Romanya'daki 1059 zırhlı araç üretimini kapsayan sözleşmeyi yürütmek için seçtiği yerel üretim partnerini satın alma yoluyla Avrupa'daki fabrikasına dönüştürmek için harekete geçti. Otokar, Romanya Milli Savunma Bakanlığı'nın şirketi Rompenica'nın açtığı 1059 adetlik 857 milyon avro büyüklüğündeki 4x4 taktik tekerlekli hafif zırhlı araç alımı ihalesi kapsamında Kobra 2 araçlarının üretim ve teslimatlarını sürdürüyor. Şirket, Romanya'da üretilecek 781 aracın yerel üretim hazırlıklarına yönelik önemli bir girişimde bulundu. Otokar, Romanya'daki ihaleyi yürütmek için seçtiği yerel üretim partnerini satın alma yoluyla Avrupa'daki fabrikasına dönüştürmek için harekete geçti. Otokar, Romanya'da kurulu ve savunma sanayi alanında faaliyet gösteren Otomkanika sermayesinin %96'ını temsil eden payları devralmak amacıyla, pay sahipleri ile pay alım sözleşmesi müzakereleri öncesinde ana ilkelerin belirlenmesine yönelik mutabakat zaptı imzaladı. Diğer yandan Türk Deniz Kuvvetleri için inşa edilmesi planlanan iki savaş gemisiyle ilgili dikkat çekici bir gelişme yaşandı. TCG İzmir ve TCG İçel adlarını alması beklenen istif sınıfı fırkateynlerin, alınan yeni kararla yurt dışına satılacağı öğrenildi. Uluslararası savunma yayınlarından Naval News'ın aktardığı bilgilere göre, Türk tersanelerinden oluşan TAIS Konsorsiyumu, Savunma Sanayi Fuarı DIMDEX 2026 kapsamında Barzan Holdings ile önemli bir anlaşmaya imza attı. Bu anlaşma çerçevesinde 2 adet istif fırkateyn, Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ihraç edilecek. Yaklaşık 1 milyar ABD doları değerinde olduğu belirtilen anlaşma kapsamında, İstif sınıfı fırkateyn programının 6. ve 8. gemileri Endonezya için üretilecek. Bu gemilerin, başlangıçta Türk Deniz Kuvvetleri envanterine girmesi planlanan ve TCG İzmir ile TCG İçel isimleri üzerinde durulan platformlar olduğu ifade ediliyor. Finansman modeline ilişkin paylaşılan bilgilere göre, satışın bedeli Barzan Holdings tarafından Endonezya'ya sağlanacak kredi yoluyla karşılanacak. Böylece Türkiye'nin savunma sanayi ihracatında önemli bir adım daha atılmış olacak. Öte yandan Fransa, PKK-YPG terör örgütüne istihbarat desteği verdi. Suriye hükümeti ise Fransa'ya ihale vermeye devam ediyor. Fransız istihbarat servislerinin Irak üzerinden PKK-YPG terör örgütüne destek verdiği yazıldı. Buna göre Fransız ordusunun Irak'ın kuzeyindeki askeri ve istihbarat üslerinden PKK-YPG terör örgütüne destek olunduğu bilgisi yazıldı. Uydu desteği verilip verilmediği ise bilinmiyor. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara'nın, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un telefonunu açmadığı ve bu nedenle Macron'un çok öfkelendiği ileri sürüldü. Fransız gazeteci Roman Gubert Le Point'te, Macron'un Mazlum Abdi ve Ahmed Şara arasında arabuluculuk yapma girişiminde bulunduğunu ancak Suriye tarafından karşılık bulamadığı için öfkelendiğini yazdı. Habere göre olay 25 Ocak Pazar günü Eliz Sarayı'nda gerçekleşti. Macron, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara ve SDG elebaşı Mazlum Abdi arasında bir telefon görüşmesi ayarladı. Abdi telefonda olmasına rağmen Şara'nın telefonu açmadı. Haberde Macron'un çok öfkelendiği bildirildi ve bu durum, Şara'nın Macron'a rest çekmesi olarak yorumlandı. Haberde, Kürt askeri lider hali hazırda hatta iken, Ahmed Şara muhataplarına adeta bir orta parmak çekiyor denildi.